İki dakikanız var Merve Hanım.
Daha kamerayı durdurmadı.
Eline de nasıl yakışıyor ya?
Kalkar giderim.
Annem gibi azarlıyor beni ya.
Ne var?
Pilavın tane tane böyle güzel olması için iş kitledim. Kaytarıyorsun, görüyorum.
Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Geçtiğimiz hafta yeni bir video paylaşamadım sizlerle. Çünkü Parsito ufak bir operasyon geçirdi.
Ama şu an durumu gördüğünüz gibi iyi. Değil mi anneciğim? İyileşiyorsun bebeğim.
Çok hızlı size ufak bir özet geçeyim arkadaşlarım. Geçen hafta bizim için gerçekten çok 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 yorucu, mental olarak iyi olmadığımız bir haftaydı. Çünkü Parsito parçaladığı bir oyuncağının bir kısmını yemiş. Değil mi anneciğim?
Böyle mahzun mahzun bakıyor şu an. Evet diyor. Kabul ediyor.
O oyuncağının bir kısmını çıkartmıştı. Hatta oyuncak midesinde o kadar çok şişmiş ki arkadaşlarım. Biz onun nasıl çıkarttığını anlayamadık. Gerçekten böyle daire şeklinde çıkararak ilerlemiş ve şöyle büyük bir parça midesinden çıkmış. Sonra biz hemen apar topar veterinere gittik. Tabii o sırada yemek yemeyi bıraktı, kaka yapamıyor, çok halsiz, sürekli yatıyor falan. Röntgen çekildi ve röntgen sonucunda Pars'ın midesiyle bağırsağı arasındaki bölümde bir cismin daha olduğunu gördük. Veterinerimiz dedi ki bu büyük ırk bir hayvan. O yüzden çıkarabileceğini düşünüyorum. İlk amacımız kesinlikle ameliyat değil. O yüzden üç gün boyunca peş peşe gidip hem altışar tane iğne oldu, hem lavman yapıldı, hem ağzından ilaçlar verildi. Gerçekten o süreç bizim için çok çok e, stresli ve zordu. Tabii bütün bu dönemde asla yemek yemiyor, asla kakaya çıkamıyor. Yani totalde ortalama beş gün boyunca Pars hiçbir şey yiyemedi. Bir gün böyle iyileşir gibi oldu. Bir şeyler yemeye başladı. O gün de zaten hemen çıkarttı ve defalarca defalarca kez kustu.
Sonrasında bu koca bebek artık tedaviye cevap vermediği için renkli röntgenle midesindeki cismin ne olduğunu anlamaya çalıştık.
Röntgen için içirdiğimiz bir sıvı vardı ama o sıvıyı midesinde o kadar az tutabiliyor ki yani beş dakika içerisinde röntgen çekiyoruz. O beş dakika içerisinde üç kere falan kustu. O yüzden renkli röntgende de cismin ne olduğunu anlayamadık. Apar topar o gece ameliyata alındı. Saat on buçuk gibi ameliyata girdi. on iki gibi çıktı. Midesindeki cismin ne olduğunu bilemiyorduk ya, o oyuncağın diğer bir parçasıymış. Oyuncak biraz tırtıklı olduğu için şu kadar bir kısmı mide bağırsağına takılmış. Ameliyat sonrası bir gece orada kaldı. Şimdi de her gün sabahtan götürüyoruz. Serum takılıyor, ilaçları içiriliyor, bir sürü antibiyotik vesaire var. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki artık yavaş yavaş toparlamaya başladı. Dün ilk kez böyle evin içinde neşeli bir şekilde koşturdu.
Bakın şurada çok kaldırmak da istemiyorum. Dikişleri var çünkü. Şöyle bir karış büyüklüğünde bir kesi atıldı ve oradan hem midesi hem bağırsakları temizlenerek tekrar geri yerleştirildi. Şu anlık durumumuz böyle. Birazcık halsiziz ama yavaş yavaş toparlıyoruz. Değil mi anneciğim? Burada da gördüğünüz gibi serum girişi var. Hayır, hayır, hayır. Onu yalamak yok. Bunu asla yalamaması ve hareket ettirmemesi gerekiyor. O yüzden başında birazcık nöbet tutuyoruz. Değil mi aşkım?
Sizin güzel mesajlarınız bize gerçekten o kadar destek oldu ki. Hiçbir şeye ihtiyacımız yoktu moral motivasyondan başka. Bize her noktada çok iyi geldiniz. Tekrar buradan bir kez daha hepinize ayrı ayrı teker teker teşekkür etmek istiyorum.
Ve artık bu eşek kafalı da toparlamaya başladığı için biz de moral motivasyon olarak daha iyi hissettiğimiz günlerdeyiz. Değil mi bebeğim? Değil mi? Yakışıklı, yakışıklı.
Bu dudakları bu dudakları anne yer, bu ağzı anne yer. O bebeğim benim ya. İyisin değil mi anneciğim? Daha da iyi olacaksın değil mi bebeğim? Biz seninle ondan sonra toplar mı oynayacağız? Bakın sevdiği kelimeleri söylüyorum. Mama mı yiyeceğiz sonrasında? <laughs> Dışarılara mı çıkacağız? <laughs> Ya kurban olurum sana, kurban.
Evet, başımızdan geçenleri sizinle buradan da paylaştığıma göre artık videoya başlayalım efendim. Haydi. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk öncesinde <laughs> söyleniyor, yine söyleniyor dedem.
Neredesin bir tanem? Ne oldu? <laughs> Gelişine kurban olurum ya. Gel. Annem benim.
İlk önce güzel güzel bir market alışverişi yapacağız. Sonrasında da bir iftar yemeği hazırlayacağız. Ama çok komplike bir menü düşünmeyin bizden. Çünkü gözümüzün sürekli Pars'ın üzerinde olması gerekiyor. O yüzden hızlıca hazırlanabilecek güzel bir iftar yemeği olacak. Öncesinde çok hızlıca hazırlanacağım. Çünkü sizinle hazırlanmayı çok özledim. Makyaja başlayacağım. Makyaja başlamadan önce. Gördüğünüz gibi Pars'a üzülüp streslendiğim için sivilce çıkarttım. Hatta cildimde şuralarında özellikle ufak ufak pütürcükler oluştu. O yüzden buradaki lekemi ve cildimdeki o minik minik pütürleri giderip daha böyle pürüzsüz bir cilt haline getirmek için şipşak uyguladığım bir ürün var. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Garnier'in A H A B H A cilt kusurlarıyla savaşan, içerisinde ayrıca niasinamid olan serumu. Bakın çok ilginç bir ürün. Böyle simsiyah, kömür karası. Eğer cildiniz benim gibi hassassa, A H A B H A ürünler cildinize ağır geliyorsa buna kesinlikle ve kesinlikle bir şans verin. Çünkü bunu sabah akşam kullanabileceğiniz kadar hafif ama ciltte gerçekten kusurları da giderebilecek kadar güçlü bir ürün. Şimdi mesela makyaj altıma uygulayacağım şöyle. Şu an siyah ağlıyor gibi değil miyim? Eğer akneye eğilimliyse cildiniz, efendime söyleyeyim hassassa, bu serumun içerisindeki A H A B H A oranı size gerçekten çok çok yeterli olacak. Bakın cildimde hiç siyahlık kalmadı. İçerisindeki A H A ile çok tatlı, hafif bir peeling etkisi yaratıyor. B H A zaten salisilik asit. Cilt kusurlarını azaltmakta çalışıyor. Ve içerisinde yüzde dört oranında da niasinamid olduğu için cilt tonunuzu eşitleyen, cildinizi yatıştırmaya yardımcı olan bir içerik. Gündüzleri de benim şu an uyguladığım gibi uygulayabilirsiniz ama üzerinden kesinlikle güneş koruyucunuzdan geçmeniz gerekiyor. Hatta size cildimi de yakından göstereyim. Şuradaki pütürlerimi çok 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 iyi bir şekilde giderdi. Hassasiyet de yaratmıyor. Dediğim gibi eğer akneye eğilimliyseniz, hassas ciltliyseniz bu ürünü çok seversiniz. İyice emildiğinden emin olduktan sonra da güneş koruyucumdan geçiyorum. Ve tabii ki boynumu da unutmuyorum. Hızlıca ufak bir makyaj yapacağım. Şöyle göz altlarımı güzelce kapatacağım. Şimdi yapacağım makyaj benim beş dakikalık günlük makyajım. Gerçekten beş dakika sürüyor bu arada. Şu lekenin de yavaş yavaş renginin açılıyor oluşuna da çok seviniyorum. Çünkü orada çıkarttığım sivilceyi bir görseydiniz bu kadardı <laughs> gerçekten. Bu arada ürünleri söylemedim size, aklım bir karış havada. Güneş koruyucu olarak Claris'in bu güneş koruyucusunu uyguladım. Kapatıcı olarak da Tarte Shape Tape geçtim. Her zamanki far paletinden de şuradaki peri tozlarımı aldım. Şipşak şöyle bir göz makyajı yapıyorum. Masadan bir şeyler alırken kamerama çarptım. İyi misiniz? Sonra Y S L'in Lash Clash maskarasını uyguluyorum. Bu işlem bende birazcık uzun sürüyor arkadaşlarım. O yüzden hemen kirpiklerimi yapıp geliyorum. Ne kadar dolgun, ne kadar hacimli görüyor musunuz? Tek tek bütün kirpiklerimi yakalıyor. Kaşlarımı N Y X'in Brow Glue'suyla sabitliyorum. Yukarıya doğru tarıyorum. Allık olarak Rare Beauty'nin bu Bliss renkli allığını kullanacağım. Şöyle Ve şöyle. Ve günlük makyajım gerçekten bu kadar. Dudağımdan da şu an Fenty'nin bu dudak yağıyla geçeceğim. Kirazlı ve çok tatlı kokuyor. Aplikatörü falan da çok güzel. Sonrasında belki çıkınca bir dudak kalemiyle dudağımı çerçevelerim. Ama şu anlık son halimiz bu şekilde. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Pars'ı da alıp veterinere götüreceğiz. Oradan da biz market alışverişine geçeceğiz. Öyleyse market alışverişindeyken görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi markete geldik efendim. Veysel araba arıyor kendine. <laughs>
Ne var temiz araba seçmeye çalışıyorsam yani.
Size daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım ama ufak bir pürüzümüz var evle alakalı. Emlakçı aradı bizi. Oraya geçeceğiz. O yüzden de akşam yemeği yapamayacağız. Şimdi biz alışverişi yapacağız. Dünyanın en garip iftar yemeği videosu falan olacak bu ama yarın da yemeği yapacağız.
İftar yapacağız.
Aynen, bugün dışarıdayız yani bugün dışarıdan yiyeceğiz. Siz sanki bunlar tek videoymuş gibi <laughs> izlerseniz çok seviniriz. Öyleyse hemen alışverişe başlayalım. Sadece yarım saat kırk dakikamız var ve o görüyorsunuz burada motivasyon şeyleri var. Damacanaları. üç yüz elli dokuz ile iki yüz otuz dokuz T L arasında değişiyor fiyatları. Şu an Kozyatağı Carrefour'dayız. Burası zaten kocaman biliyorsunuz. Kırtasiye alışverişi yaparken de buraya gelmiştik. Alışveriş yapmak keyifli çünkü çok fazla seçenek var. Büyük bir alan olduğu için de istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Yani valiz bile var arkadaşlarım şurada. O yüzden efendim şimdi hemen alışverişe başlayalım. Şimdi çorba alacağız. Normalde çorbayı kendimiz yapacaktık ama mercimek görüyor musun aşkım?
İki tane mercimek, iki tane ezogelin aldım. Hazır çorba her zaman lazım olur.
Tamam. Okey.
Bozulan bir şey değil sonuçta.
Ay burası gerçekten kocaman. Şöyle koşa koşa gezmek istiyorum. Çok fazla gürültü var şu an. Tam olarak şuradaki hoparlörlerden müzik veriyorlar. Baldo pirinç alacağız. Şöyle sadece bir kilo alacağız. Çünkü taşınma işleri falan olacağı için hiçbir şey kalsın, bozulsun falan istemiyoruz. Carrefour'unki ne kadar?
otuz altı lira.
Bakalım pirinçlerin boyutuna. Tamam, Carrefour alalım. otuz altı lira. Seni geri bırakıyoruz bir tanem. En sevdiğim şeyler mantı makarna arkadaşlarım. Bunlar her zaman lazım oluyor ve her zaman bulamıyoruz. O yüzden şöyle üç... Aa, bu da bizim nasibimizmiş. Artık dört paketimiz var. Bezelye yemeği yapalım mı?
Valla olur. Üniversitede yaptığım ilk yemekti benim.
<laughs>
İkinci kez evde yapacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> on yıl sonra.
on yıl sonra gerçekten. Patatesli falan böyle güzel bir şey yaparız. Turşu adam ya.
Ne var? Ödem tutuyor olabilir. Ama seviyoruz, ne yapalım yani.
Evet. Yapıştır. Tabii ki salça. Salçasız olmaz. Ama bunun kapağı yok.
Tamam, ben kapaklı var şurada öncü.
Hı hı.
Ondan alırız.
Ondan mı alalım, büyük mü alalım? Salça bizde her türlü gidiyor.
On... Salça gidiyor da bunu bitirdik biliyorsun değil mi?
Evet, biz şunu...
Geçen en son aldığımızda bitti yani. Ne kadar aldım?
Ne kadar bu? bir kilo mu? bir kilo yedi yüz gram ve biz bunu tamamen bir hafta on günde falan bitirdik. Yani bize şöyleleri falan lazım, görüyorsunuz. Türk kahvemiz de bitiyordu. Bence alalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bu kadar büyük almayalım. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Biz bu kahveyi asla bitiremiyoruz ve bayatlıyor. O yüzden şöyle alalım. Hiç değilse daha az.
Bayatlamıyor ama gönlün olsun. Peki hadi.
Benim gönlüm.
yirmi altı lira elli kuruşmuş. Bu iki yüz elli gram, bu yüz gram. Bu da seksen liraymış. Ben buraya girmek ve burada kendimi kaybetmek istiyorum. Kendimi bulduğum yerler buralar. Seni çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Seni daha çok seviyorum. <laughs> Aşk olsun ya.
Bana bu kadar içten söylemiyorsun. Tabii ki de makara yapıyorum canım. Yoksa yani.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Bence en fazla bunu seviyorsun.
<gasps> Senin için kurşun atar kurşun yerim çocuğum.
<laughs>
Geldik yine en sevdiğim reyonlardan birine. Hem indirimde şu an.
İyi, o zaman Murat Bey alalım. Olmazsa olmaz bir diğer yemeğin yanında şeyimiz yoğurt.
Kesinlikle. Yoğurt yani.
Yoğurtsuz yemek tercih etmiyoruz.
Gerçekten Veysel yoğurtsuz yemek yemiyor.
Çok üşengeç biriyim böyle hani dışarıda çıkmayayım hani iki makarna yapayım diyordum ama yoğurt yoksa yoğurt almak için çıkıyordum mesela markete.
<laughs> Artık annem bile o kadar alışmıştı ki evde yoğurt bittiğinde kadının eli ayağı titriyordu. Ay benim çocuğum yoğurtsuz yemek yemiyor, bir yoğurt söyleyelim falan diye.
Allah razı olsun.
Damadını kızından daha mı çok seviyor yoksa?
Aşkım daha ucuz bu.
Heh. Ne bu?
Bu da kaşar içimin yüz on beş, biz yüz otuza aldık.
Tamam, değiştirelim. Daha uyguna kaşar bulduk.
Devir ekonomi devri.
Tabii. Şu benim aşk pizzamdır. Bunu sabah akşam yiyordum. Şu an birazcık dikkat etmeye çalıştığım için kendileriyle ara verdik. Mola verdik ama çok severim. Ve şöyle yeni şey çıkmış böyle sebzeli. Bunu da deneyelim. Bu da benim olmazsa olmazım.
Tamam, ben de seviyorum bunu. Niye kendine mal ediyorsun bunu?
Daha çok yiyorum.
<laughs>
Kahvaltı yaptığım zamanlarda domates olmazsa eğer masada kahvaltı değil.
Kalkar giderim, sandalyeyi tekmelerim.
Kalkar giderim.
<laughs> Evet, biz salatalık malzemelerini almaya başladık. Salatalık değil de salata malzemeleri, özür dilerim. Ne alıyoruz efendim? Hemen açıklayın.
Marul. Üstünde bolca böcek olan marulları tercih ediyoruz. Çünkü daha sağlıklı. Ama iyi yıkamak lazım.
Peki. Ha, proteinli.
Tabii.
Biricik eşim, karıcığım, bir taneciğim dedi ki aşkım normal kuru soğan değil de taze soğan atalım içine dedi. Ben de dedim ki lan sen istersen atmaz mıyız dedim. Şimdi taze soğan seçiyor kendileri. Başka ne istiyorsun salatanın içine?
Havuç alalım mı? Şey bezelyeye koymak için.
Bezelye koymak için alacağız zaten. Bugs Bunny hadi kıt kıt kıt. Büyük alabilirsin, yemeğin içine atarız onu, salata için küçüklerini kullanırız. Zaten rendeleriz salata içine istersen ama sen sevmiyorsun.
Aynen. Yeter mi?
Yeter. Çok havuçlu olmasına gerek yok. Ne kadar zarif ve kibar poşet açıyorsunuz hanımefendi.
Tabii.
Evlenmeliyim bu hanım hanımla.
E ben pazarcı kızıyım. <laughs> Pazarcı.
<laughs> Pazarcı kızıyım.
Dedem pazarcıydı, babam manavdı. Yani sonuç olarak ben esnaf kızıyım.
Esnaf karısı bilmez. <laughs>
Kumarcı karısı.
Çok şükür kumar oynamıyorum efendim.
Yok.
Şuradan bir patates alabilir miyiz efendim? Buyurun, güzelcik, güzelcik ellerinizle seçer misiniz?
Tabii efendim.
Patates seçerken bile ne kadar güzelsiniz ya.
Allah Allah.
Kendimi şey gibi hissettim şu an. Yemekteyiz'e katılıyorlar da dış ses var ya hani. Merve Hanım, Merve Hanım.
Dış ses, çok az vaktim kaldı. Acele etmemiz gerekiyor.
<laughs> Arabayla koşan halini koyacağız buraya.
<laughs>
Buyurun Merve Hanım.
Hiç vaktim kalmadı.
Hiç vaktin kalmadı.
Hadi koşalım.
İki dakikanız var Merve Hanım.
Şu an ne fark ettiğime bakar mısınız? Sabah kullandığım serumu bakın burada da gördüm şimdi. Vallahi denk geldi ve ben de şu an fark ettim. Cildime bakın, iyice toparlanmaya başladı. O yüzden seviyoruz seni Garnier serum. Biz ne unuttuk? Sebzeleri tartmayı unuttuk. Şimdi bunları teker teker tartacağız. Oh şahane. Şipşak.
Evet, tutarımız altı yüz kırk iki lira ve her şey bu poşette. Şimdi gönül ister de eve gidelim, yemeğimizi yapalım, yiyelim. Ama biz nereye gidiyoruz?
Ev bakmaya.
Hadi bakalım.
Belki de yeni evimize.
Belki de. Ya çok şey oluyor şu an hayatımızda ama araya Pars'ın ameliyatı falan girince önceliğimiz o haline geldi. Sizinle bazı şeyleri paylaşamadık. Bu konuyu konuşunca gerçekten birazcık içim sızlıyor. O yüzden çok böyle bahsetmek istemiyorum şu an en azından. Ama ileriki günlerde size neler olduğunu anlatacağım. Siz de bizim kadar üzülüp sinirleneceksiniz eminim yani. Yeni ev bakmaya gidiyoruz ve tabii ki sizi yine götürüyorum. Video çekmeye devam ediyorum. Ortalama bir hafta on gündür falan. Totalde nereden baksanız bir sekiz on tane ev bakmışızdır. Birazcık günler bizim için zor geçiyor. Hem evsiz <laughs> kaldık hem köpekçiğimiz, yavrucağımız hasta. Atlatacağız ya, bunları da atlatacağız. Gerçekten her şeyin başı sağlık. Allah'ıma bin şükürler olsun, Pars iyileşiyor. Geri kalan her şeye bir çare, bir çözüm bulunur diyoruz artık. Yapacak bir şey yok. İşte geldik, buradayız.
Biz bu işte usta değiliz.
Ustayız.
Usta mıyız?
Ustayız. Ya Veysel'in çok lezzetli. O varken yani bana iş düşmez.
Hı. Allah Allah.
Ben yemekte ustayım meselası.
Hmm. Ya benim de karnım çok acıktı.
Hmm. E o zaman başlayalım.
Çorbayı en son yapalım.
Tamam.
Sen salataya başla. Yağını, tuzunu, bilmem neyini sonra atarız.
Komple şu an mı salataya başla? Bence yemeğe başlayalım. Yemek pişerken orada salatayı tık tık beraber yapalım.
Hesaplanıyor. <laughs> Tamam.
<laughs> Bu kadar komplike bir şey değil. Başlayabilir miyiz artık?
Hayır, saçmalama, yemek yapmak gayet komplike bir şey. <laughs> Hepsini aynı anda oldurmaya çalışmak falan çok zor ya.
Evet, şimdi önce tencere.
O kadar mı? Her şey gaz ve toz bulutundan oluştu gibi oldu yani hani.
<laughs> Hayır. Geçen yemek hazırlarken burası koptu.
Sapı gitti.
Gitti. Bakın kulbu yok artık. Evet efendim.
Şimdi bir saniye, telefon nerede?
Şimdi marulu böyle ayıklayacağım. Ondan sonra da sirkeli suda bekleteceğiz. Her yer böcük çünkü. Böyle bir diş soğan yeter mi?
Hayır canım.
Yetmez mi? Seni mi kıracağım ya kocam? Aa, bol bol sirkemi ekliyorum. Anında, anında böcükler yukarı yukarı çıktı. Salata malzemelerimiz şu an bekliyorlar, temizleniyorlar, arınıyorlar. Soyacak var aşkım.
Kirli de galiba. Teşekkürler.
Rica ederim efendim. Kafam çalışmıyor şu an. <laughs> Gerçekten. Error verdi.
Yarım saattir bak patates soyacağım sadece. Patates nasıl soyuluyordu ya gibi hani bir soru geliyor hani aklıma.
Tamam, ben de soğanı o zaman ayıklayayım. Sizi de birazcık yakınımıza alalım ayol. Neden iki tane tahtamız var şu an?
Ne bileyim, ikisini çıkarttım işte, belki ben bir şey yaparken sen de bir şey yaparsın diye. Düşünceli olmak suç mu efendim? Hanımefendi kendi çöpünüzü kendinizi şey edin.
Efendim kocamın çöpü varken neden kendime çöp yapayım? Anneciğim bana bundan almıştı. Tabii içinde şu an bir sürü bir şey var ama o kadar işe yarıyor ki şu yemek yaparken var ya. Gelişi güzel keseceğim. Bakın şipşak anında. Şunları da ekliyorum.
Gözlerim yaşardı be.
Benim de valla ne acıymış. Oha, kameraya bakamayacak kadar gözüm gitti. Ağlamama challenge. Şimdi bunları tencereye dökeceğim. Hemen geliyorum. Aa, bakamıyorum.
<laughs> Bak bakamıyorum.
<laughs>
Ben çok yakında olmamama rağmen ben bile gözümü açamıyorum yani.
Çok fena ya. Bak sümüklü mendilim var artık. Çok yağlı sevmiyoruz biz Veysel'li yemekleri. O yüzden şöyle hani kavrulsun yeter. Soğanlarımızı salçadan önce şöyle birazcık pembeleşinceye kadar efendim kavuruyoruz. Veysel şimdi maharetli elleriyle bezelye açıyor. Suyunu süzeceğiz. Yüzükle iş mi yapılır? Ben de var ya, ay. Annem görse ben sana böyle mi öğrettim kızım derdi. Doğru, haklı. Ve salçamızı ekliyoruz.
Bunun şimdi ölçüsünü bilmiyoruz. Tamamen karambole attım. Bir de biz şöyle bir domates sosu atacağız içine. O yüzden her türlü yani az gelmeyecektir. Göz kararı öyle içimden geldiği kadar attım.
Gönlümden koptuğu kadar diyorsun.
Aynen.
Salça ve soğanın kavrulurkenki kokusu muhteşem değil mi? Şunu böyle alıp ekmeğin üstüne sürmek istiyorum.
Çok mu geldi la bu patatesler?
Bayağı patates yemeği yapıyor gibiyiz şu an.
Ama iki tane dedi. Bak o kadar küçültmeme rağmen patatesler büyük kalmış.
Büyük kalmış evet. Güzelce böyle bir kavuralım. At bakalım tuzunu çocuk adam. Aferin.
Biraz kekik atalım.
At bakalım.
Hmm, dur bekle. Buna biraz açılman lazım.
Karabiber mi?
Evet.
Ay çok sevmem ben ya.
Ama karabiber de şimdi olmazsa olmaz aşkım.
Yeter yeter.
Hadi bakalım iyi karıştır, iyi karıştır. Kaytarıyorsun görüyorum.
<laughs> Ne oldu, yövmiyemden mi keseceğim?
Az yemek koyacağım senin tabağına.
<gasps> Biz şu an evde ilk kez bezelye yemeği yapıyoruz. O yüzden kafalar karıştı. Bu arada benim yaptığım ilk yemek bezelye yemeğiydi. Ve yapamamıştım zaten, biliyorsunuz. Eski benimkiler bilir.
Bu arada bir dipnot. Üniversitede benim evde yaptığım ilk adam gibi sulu yemekte bezelyeydi. Yani bilmem anlatabiliyor muyum?
Herkesin bezelye bir şeyi demek ki.
Yaptığım dedim, yaptım, yedik yani. Hani afiyetle yedik ve hiçbirimize bir şey olmadı.
Oo, mis.
Buradan üniversitedeki ev arkadaşlarıma da sesleniyorum. Yemeyeceğim deyip ondan sonra bir tabak daha yok mu diye geldiler bana. Hatırlatıyorum yani.
Aynısını ben de senin için demek istiyorum bu arada koca.
Nasıl yani, bir tabak daha yok mu?
Bir tabak daha yok mu?
Tamam.
Gerçekten bezelyeli patates yemeği oldu.
Ee, ama patatesler biraz büyük olmuş olabilir ama olsun.
Bakın.
Zevk meselesi diyelim yani, küçük büyük sonuçta lezzeti değiştirmiyor.
Üstünü örtmeye çabalama ya.
Ya ben büyük patatesi seviyorum kardeşim.
Görüyorlar ya. Peki.
Allah Allah.
Peki hadi ekle salçayı.
Tamam hadi domates suyunu da ekliyoruz.
O hepsini mi ekleyecektik?
Ne yapacaktık ki?
Hepsini eklemeyecektik.
Ben hepsini ekleyecektik diye düşündüm.
Hayır. Çok oldu.
Ya bu kettle'ların bu huyunu hiç sevmiyorum ya. Su damlatıyor.
Gerçekten çok şaşkınım şu an. Hepsini şak diye döktü ya. E madem hepsini döktük, ben içine şöyle birazcık su ekledim.
Hop. Zerresi israf olmamalı.
Onları bir kenara alabilir misin aşkım? Yani zaten biz burada şey yapacağız ya.
Alayım. Oo, çok ağır.
Ağır mı?
Evet.
Dikkat et. Hadi bunu da ben götüreyim bari.
Nasıl alıyor?
Bir adet böyle bir bardağımız var. Bu sadece ölçü için kullanıyoruz. Bundan bir tane var bizim evimizde.
Bir yandan da kettle'da yine su kaynatıyoruz. O yüzden çok ses var şu an. Madem bezelye yemeği fazla oldu, pilavı da biraz fazla yapalım. Eline de nasıl yakışıyor ya. Allah Allah.
Eşim bana orada metiyeler diziyor. Ben bir şey yaparken konuşamıyorum.
Onu fark ettim. Beyni tek yönde çalışıyor arkadaşlarım. Tek.
Ya o kadar da değil ama bazen oluyor.
Hadi be.
Enerjimiz düşük olduğu için biraz ondan kaynak. Aa aşkım, arpa şehriye veya tel şehriye çıkarır mısın?
Tabii ki.
İş kitledim.
Hem omlette hem de pilavda kullandığımız şöyle bir şey var arkadaşlar. Vegeta. Omlette inanılmaz lezzetli oluyor. Bence bunu kesin deneyin. Pilavda da çok güzel oluyor. Hatta bizimki şöyle göstereyim, bitmek üzere. Bayağı az kaldı. Bunu Veysel'in annesi Selma anne şey yapmıştı, göstermişti bize. T Almanyalardan getirmiş ama biz bunu Makro'da da bulduk. Zannediyorum ki Metro Market'te falan da var. O yüzden alın arkadaşlarım, çok güzel. Çok yağlı olmasın aşkım, ne olur.
Sen yap o zaman.
Tamam, yaparım.
Ya bu durumlarda böyle şey de yapamıyorsun yani. Değil mi? İkimiz de hani her şeyi yaptığımız için. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın, çok yağ atmıyoruz aslında ama bundan az akıyor. O yüzden. Pilav da o kadar uzun oldu ki yapmayalı. Normalde benim böyle sayılarım vardı. Altını şunda kavuruyorum, sonra buna çekiyorum şu zamanda falan. Şimdi hiçbirini hatırlamıyorum ya. Çok oldu.
altı yedi aydır doğru düzgün evde yemek yapmıyoruz ki.
Evet. Arkadaşlar bunun da bir ölçüsü yok. Tamamen bunu da göz kararı yapıyorum. Hatta ve hatta ben bazen pirinç az olduğunda doymak için fazla şehriye attığım da oluyor. Gidip de pirinç almıyorum da şehriyeyi fazla atıyorum. Az mı oldu?
Az oldu. Ben çok seviyorum ya böyle şehriyeyi.
Ya aşkım sen iste, ben atarım ya.
Hmm, aynen. Bol şehriyeli. Kalite kontrolü geldi. Bakayım doğru yapıyor musun?
<laughs> Elde belde.
Tabii. Öyleyim şu an. Allah'ım açlıktan öleceğim.
<laughs> Yeter.
Bayılacağım.
Şu an mesela şey, şunun sesi gelmese midemle konuşabilirdiniz mesela. Gurul gurul.
Hmm. Hmm. Allah Allah. Pilavınızın püf noktalarını bize anlatabilir misiniz Veysel Bey?
Ya ben onu düşündüm de bir önceki pilav yaptığımda da söylemiştim.
Evet. <laughs> Aynen.
O yüzden dedim ki bir daha bir daha söylemeyeyim. Normalde daha önceden söylediğim şeyleri de hatırlamam kolay kolay. on kere on kere de anlatırım. O yüzden bu sefer hatırladım, anlatmayacağım. <laughs>
Bir özet geç. Belki izlememişlerdir o videoyu.
Tamam, videoyu izlemeyenler için çok kısa bir hatırlatma yapıyorum. Pilavın tane tane böyle güzel olması için e, püf noktası fazla kavurmanız. Yani o zaman anca öyle tane tane oluyor, birbirine yapışmıyor. Şu an böyle birbirine yapışıyor, böyle katı bir şeymiş gibi bir parça halinde hareket ediyor. Sonra böyle tel tel ayrılıyor artık, kendi kendine böyle hiç yapışmamış gibi oluyor. O sırada suyunu falan ilave edebilirsiniz. Bu arada bir not daha söyleyeceğim. Gerçekten şu elektrikli ocaklarda yemek yapması normal ocağa göre acayip zor. Bakın bir kısmı böyle ayrılıyor, bir kısmı hala böyle şey. O yüzden böyle hepsi olana kadar sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Aşkım suyu getirir misin? De hayatım bardakla koyacağız.
Ha. Ha öyle mi?
Evet.
Annem gibi azarlıyor beni ya.
Veysel Usta, kafana dikkat et, yine çarpacağım.
Ya sorma, belalım zaten o davlumbaz, Allah kahretsin onu ya. Şimdi herkesin kendi bir ölçüsü vardır. Attığım pirinç başına bir nokta iki adet atıyorum normalde. Yani üç bardak yaptıysam pirinci üç buçuk bardak, üç nokta altı bardak gibi hani. Yani dört atsanız da bir şey olmaz da hani ben öyle kafamda kodlamışım. Bu vegeta'dan atacağız içine. Bu da böyle bir
Aroma katıyor.
hem aroma hem de sarı bir renk veriyor.
Bu arada bundan e, iki buçuk tane falan attık, haberiniz olsun.
Artı bununlayken yani biz çok tuzlu yemek de sevmiyoruz bu arada. O yüzden tuz falan çok ilave etmiyoruz. Baharat bize yetiyor. Şimdi bunun altını kısalım.
Kendi adına konuş.
Evet, Merve çok tuzlu seviyor. Şimdi salatamızı mı yapalım? Sen salatayı, ben çorbayı mı yapayım? Çorbada bir şey yok ya.
Çorbada bir şey yok. Beraber salataya girişelim.
O, o zaman salataya geçelim.
Haydi.
Haydi bakalım.
Bu bizim salata kasemiz olsun.
Bir şey soracağım. Çorba olarak ne yapacağız? Ezogelin mi, mercimek mi?
Mercimek yapalım. Oh, başladık durulamaya.
Ben ne anladım bu işten? Yine iş bana kilitlendi.
Kaçabileceğini mi sandın?
Dur o zaman şunu bir yıkattırayım azıcık.
Yıka bakalım. Şimdi bunu şuraya alacağım. Hih, yıktım her şeyi. Bunları da teker teker böyle ovuştura ovuştura yıkayacağım. Neden sirkeli suda bekletmelisiniz adlı çalışmam efendim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar Merve salatayı hızlıca yaparken ben de bir kenardan artık çorbayı yapma durumundaydım. O yüzden hani hızlı hazır çorba işte atıyoruz. beş soğuk bardak, yani sıcak olmasın yoksa topak oluyor. Bir de böyle bir şey varsa iyicene karıştırıyorsunuz. O zaten kendi kendine oluyor. Şimdi ee, pilava geçeceğiz. Sevgili eşim gelecek misin?
Geliyorum.
Tamam. Pilava geçeceğiz. Yani pilavı artık bitiriyoruz. Bir karıştıracağız, bakacağız dibine tutmamıştır diye umuyorum ama çok güzel görünüyor. Bu bıçak alabilir miyim ben? Garip gelmiş olabilir ama bizim sapımız olmadığı için ben bıçakla açacağım kapağı. <laughs> Şöyle.
Hı, helal olsun. Yanma yanma yanma.
Bir tık bir tık yandı.
Oo, güzel şişmişler yo.
Tam zamanında açmışız.
Efendim kağıt havlu.
Elektrikli ocak olduğu için yerini değiştirmemiz gerekiyor çünkü burası sıcak. Bundan bir tane daha getir gerekiyor.
Aynen. Şöyle.
Evet.
Can çekişmeler ama sonuç başarılı belli ki. Şimdi bunları bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlarım. Biraz daha vaktimiz var. O yüzden şimdi Veysel içeri geçiyor. Ben de bir iki tane çekmem gereken video var. Onları çekeceğim. Ondan sonra zaten yerken de göreceğiz. Bakalım tadalım efendim. Nasıl yapmışız acaba? Ellerimize sağlık mı?
Valla bence her türlü ellerimize emeğimize sağlık.
Tabii.
Bence gayet güzeller. Kokuları güzel en azından.
<laughs>
Yani kendi de güzeldir herhalde. Ya bir kere pilav hani şeyi güzel oldu.
İnşallah.
Pilav güzelse diğer yemekleri şey yapar o. Kurtarır.
Hmm, tolere eder diyorsun.
Bence de.
Peki.
Ellerimize sağlık aşkım.
Ben niye kaseleri getirdim ki? Çorba koyup getiriyorum bir saniye. E hadi bakalım. Heyecanlıyım.
Allah'ım heyecanlı değilim, açım.
<laughs>
Vallahi açım.
Bu sıralar biraz dikkat etmeye çalıştığımız için ekmek vesaire yemiyoruz.
Ben zaten ekmek tüketmiyorum öyle çorbanın yemeğin yanına falan. Ha evet, salatanın suyuna banmak o önemli.
Löp löp. Artık içeriz, ne yapalım?
Yani kafaya diken <laughs> kase.
Suyunu içeriz. <laughs> Ya çorbayı zaten yorumlayacak bir şey yok arkadaşlarım. Çünkü <laughs> hazır çorba. Bence o yüzden şu an ilk önce salatanın tadına bakalım bir. Çorbayı içtikten sonra pilav ve bezelyeyi yorumlayalım.
Tamam, o zaman salataya mı bakıyoruz şimdi?
Evet bakalım. Bir kazan salata yaptık.
Domatesler bir kıtır pişmemiş gibi. <laughs> Salatanın her şeyi gayet güzel. Ee, her şey kıvamında.
Hı hı.
Belki bir tık tuzu Merve için az gelmiş olabilir.
Hı hı.
Benim için çok iyi.
Efendim şöyle yemeğimizi bir göstermek istiyorum. Ellerimize, el cihazlarımıza sağlık. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim.
Kendiniz yapmışsınız gibi yiyin.
Allah razı olsun.
Hemen bir tadalım. Ondan sonra da arkadaşlarım biz hızlıca yiyelim çünkü ölüyoruz gerçekten açlıktan. Bu arada birer dilim ekmek aldık çünkü salatanın bir suyu çıktı. Banmazsak bence günah olur ya. <laughs> Değil mi?
Ye bakalım.
Gerçekten çok lezzetli olmuş.
Demiştim ben sana üniversitede yaptım diye bunu.
Vallahi çok güzel olmuş. Ben azıcık tuz alıp geliyorum hemen. Bence bir bezelye yemeği ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel olmuş yani. İddialıyım efendim. Sadece ben tiroid hastası olduğum için bana her şey çok tuzsuz geliyor. Yani ekmeğin üstüne bir ara tuz döküp yediğim zamanları biliyorum. Salatada da kendi önüme döküyorum aşkım. Buradan <laughs> yeme. Öyleyse efendim biz yavaştan kaçalım.
Çünkü bundan sonra şöyle yapacağım. <laughs>
Ay, bak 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 bak, culuk culuk. Hmm, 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 hmm.
Yemek yerken Merve Kutlu. <laughs>
Benim için bir hayat felsefesi, o yüzden bu konu üzerinde daha fazla konuşmak istemiyorum. İzninizle biz kaçıyoruz artık. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir.
Umarız hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Daha kamerayı durdurmadım.